El ele verirsek birkaç güne toparlarız atölyeyi.
Toparlarız elbet.
Aziz burada galiba.
Maksude? Ne oldu, ne gördün?
Yok şey, sen ayrı yürü benden, görmesinler bizi.
Aziz Payidar!
Şöyle geçelim. Biri geliyor.
Aziz Payidar, hakkında şikayet var, bizimle geleceksin.
Son Telgraf gazetesinin attığı manşete bakın. Atatürk'ün Hatay için beyanatı. Fransa'dan cevap bekliyoruz. Paris hükümeti Antakya'da çevrilen fesat ve dolapların hedefini izah etmelidir dedi.
Ha? Ankara'da bizden habersiz değil, görüyorsunuz değil mi?
He ya. Atatürk bastıracak. Fransızların elinden alacak buraya. Aha da buraya yazıyorum.
Paşam, Hatay vilayetinden. Delikanlının adı Aziz Payidar.
Aziz Bey'i getiriyorlar.
Aziz Bey mi?
Aziz Bey. Yaklaşma.
Aziz Bey.
Aziz Bey'im.
Aziz Bey.
Aziz Bey.
Kim bilir kaç sene yatacak. Babasının işini de kuracaktı. Hiç iyi olmadı böyle.
Hem de hiç iyi olmadı.
Bir kız için yazık etti kendine. Artık iflah olmaz. Yazık oldu.
Beyler. Acımanın değil, yardım etmenin vakti. Böyle durup konuşmanın kimseye faydası yok.
Ne yapabiliriz ki?
Atölyeyi yeniden hali yola sokarız. Elimiz kolumuz tutuyor Allah'a şükür. Gücümüz kuvvetimiz yerinde. Elimizden geleni ardına koymayalım.
Aziz Bey bir daha o zindandan çıkar mı Mustafa? Böyle bir zamanda ettiğin lafa bak.
Asıl böyle zamanda belli olur iyi dost. Ben Aziz Bey'i biraz olsun tanıdıysam o zindandan tez elden kurtulmanın yolunu bulur. Bana itimadı olan yardıma gelsin. Aziz Bey yalnız olmadığını bilsin. Var mısınız?
Varız tabii ya. Edip Bey'in az emeği yok üzerimizde.
Öyle. Varız. Varız.
Varız.
Sonuna kadar.
Aziz'i tutuklamışlar.
Ne?
Az önce gördüm, götürüyorlardı. Şimdi üzülme zamanı değil. Aziz'in bu son vukuatı hepimiz için bir fırsat olabilir.
Nasıl yani?
Yardım etme zamanı.
Şu an yanlış mı anlıyorum? Yoksa Aziz'e yardım etmemi mi istiyorsunuz?
Aziz bu kızı kaçırdığına göre aşık olmuş demektir. Eğer sen Aziz'le bu kızın bir arada kalmasını sağlarsan şayet, Aziz sizden uzak duracaktır. Ona yardım elini uzattığın için de minnet duyacaktır.
Yani yine de böyle bir hadiseye karışmalı mıyım? Tam emin değilim Handan Hanım.
Bak Adem, Aziz bir yuva kurarsa ehlileşir. O dik başlılığı, hoyratlığı törpülenecektir. Ve hepimiz için Aziz tehlikesi ortadan kalkacaktır. Aziz'e yardım etmelisin Adem.
Sıcak havadislerim var beyim. Aziz Bey'i tutuklamışlar.
Vay başıma gelenler. Nasıl olmuş o iş?
Teferruatını bilmiyorum. Yani olay daha yeni vuku buldu.
Galip hemen Mösyö Pierre'e git. Rica et. Ya da emniyet müdürüne. Hepsini tanırsın.
Aziz anca burnunun dikine gitmeyi biliyor. Bırak girsin yatsın hapiste, belki bir nebze aklı başına gelir.
Yaptıklarınızdan sonra akıl mı kaldı? Her şeyini aldınız çocuğun. Aklını da. Kına yak Galip.
Son zamanlar böyle e, çok karşılıklı geliyoruz seninle Aziz. Ailenin adının utanç verici olaylara karışması bizi çok üzüyor.
Utanılacak bir şey yok mu Pierre? Ben utanılacak bir şey yapmadım.
Derhal kızı Sıtkı'ya geri ver.
Babasıyla sulh oldum. Kızı vermeyeceğim.
Adamın kolunu kırmışsın.
O da benim evime destursuz girdi.
Çok geç. Bunun için zamanında şikayetçi olmalıydım. Sen bu şehirde kendi kendine adaleti dağıtamazsın. Sıtkı senden şikayetçi oluyor, sen hapse giriyorsun.
Girerim.
Basit bir kız için diyor.
Basit bir kız için değer.
Bu basit bir kız değil.
Sana sabaha kadar zaman veriyoruz. Sabah kızı Sıtkı'ya geri ver.